Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Eşimin kanalına.
Dolandım da geldim Emirdağ'ından diyor.
<laughs>
Katmer mi diyorsun tereyağından diyor.
Nereden geldi bu güzel özlü sözler?
<laughs> Aklıma bu geldi. Emirdağlılara selam olsun öyle demişken. Nevşehirlere selam olsun. Nevşehir'den geliyoruz arkadaşlar. Bütün hep izleyenlere selam olsun. Hani bunlara da bir ayrı selam olsun. Arkadaşlar Nevşehir'den geliyoruz, dolaştık. Şu camirin orada gelince buranın yolu iyi. Cansu bir ara burada bir sürdürdü ehliyete girmeden önce ta.
Sakin ya.
Bu araba iyiymiş dedi. O zaman şey yap dedi. Şimdi de ehliyeti var kalan artık biliyorsunuz. Bugün de gideceğiz. Alacağız ehliyetini nasip olursa.
Geçici ehliyet kağıdım yanımda bu arada.
Evet o var canım. Ondan sürebilen şey.
İnsan öyle bir şey geliyormuş özgüven biliyor musun? Şuradan bir çevirmene denk gelse gibi şey oluyor. Ama o zaman çok korktum ilk buradan gittiğimizde.
Ya o zaman öyle olunca çok gelirdi. Ehliyetsiz sürenler tek gelir. Olmayınca normalde fazla olmaz. <clears throat> Nevşehir'de falan oluyor. Şey, büyük şehirlerde oluyor da bizim buralarda fazla olmuyordu arkadaşlar. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar. Yüksel'i falan okula koyduyduk. Ömer de annemgilin yanında.
Çocuklar oradalar. Hastane ortamına çocuklar götürmeyi istemiyor. Ömer aslında bizimle gitse hani istedi, çok istedi ama.
He, ben de gideyim dedi de ben şey yapmadım.
Söylediğimiz gibi biz ortama
İyi olmuyor ya. Bir de hem kendim mıntılanıyor şey deyince iyi olmuyor. Hem de
Hem de sağlıklı bir ortam değil orası.
orada önce hastalık oluyor, şey oluyor.
Türlü türlü şey var.
Herkesin farklı farklı hastalığı var. Geçeni var, geçmeyeni var. Bugün de böyle bir güne başlayalım dedik arkadaşlar. Tavuklar falan sal dedim. Güvercinlerim de duruyor. Erken diye şey yapmadık.
Halbuki ilk güvercinler salardı ama daha çok erken bizim çıktığımız.
Erken diye onun için yavrularını hem vardı üşümesinler diye salmadım arkadaşlar. Cansu bu arabaya bindi arkadaşlar da aynı 100 dedi. Aman diyorum azıcık yavaş git diyorum. Şimdi de senin hız yaptığın kadar varmış bunda hisset.
İnsan hissedemiyor hızlı olduğunu.
Şu anda 90'dan gidiyor. Hani 90'a geçme yine sen 90'dan sür dedim. Şey olarak da iyi yani hız 90'dan iyi.
Sınırımız güzel şu anda.
Yoksa bundan bastın mı bu araba arkadaşlar hani herkesin sürme şeysi farklı ama bu mesela hissettirmiyor yani sürerken 140'ta falan nem böyle 70-80'den nem gidiyor gibi oluyor. Biz hatta bunu Alihan'la bir denedik İstanbul'a giderken 110-120'ne gidelim.
Denersiniz.
<clears throat> Yavaş olsun hem de az yakıt yaksın. Hem de acelemiz yok dedik ama 110-120'den olmuyor yani bu şeyde. Hele uzun yol yaptığında gidiyor yani.
Hemen bitsin istiyorsun değil mi o hızla?
Allah'ım kimseye yine de kaza bela vermesin. İyi bir şey değil ama hani ne bileyim 100'ünden 110'dan da geçmiyor şey olarak. Büyük arabayla iyiydi. Biz ondan 110'dan sabit gidiyorduk. Müzik arabamızla. Mobil sahneyle ama bundan gidemedik vallahi yalana gerek yok.
Gözlerimiz de uykulu gibi arkadaşlar.
Evet bugün yine uyurum ben herhalde da ekmek yiyince uyurum herhalde da.
Erken uyandık. Uyuyoruz.
Bu aralar çok uykuya sardım arkadaşlar. Böyle ekmek falan yiyince acayip bir öğlenleri, akşama doğrular bir ikindinden sonra hem bir uyku basıyor. O saatte yatmak iyi değilmiş aslında ama yine de vallahi basınca da hemen döndüm mü uyuyorum şekerin üstünde ne.
Çok çabuk uyuyor.
Evet, yine 102'ye çıktın arkadaş, koyun içine giriyorsun yavaş.
Şuradan sonra yavaşlayacağım, bayırdan sonra.
Anladın mı? Tam buralar sıkıntılı işte, adam çıkar şey çıkar.
Şeye geldik.
Alışman lazım arabaya daha bir de.
Buraların azami sınırı 50.
Bu arabaya şey değilsin. Sol ayağına basan da vallahi bizi camdan çıkardın. Şeyi de takmadım ben yakın geldik diye.
Yok, basma. Bunda sadece sağ.
Sol ayağını bunda hiç kullanma. Sol kenarda dursun ya geriye doğru şey yap ya da orada solda yer var oraya koy.
He. Uyardım ya, şey yapma vardı.
Çünkü alışık olduğundan öbürüne gider.
Bunu çok iyi sürmeye alışanlar hiç o ayağını kullanmıyor ya zaten, şeyde söylüyorlar zaten. Videoları izliyorum.
Alışın ya daha şey yapınca da.
Aynen.
O zaman arkadaşlar videomun devamında bugün ne yaparsak onlarla görüşeceğiz. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Video boşluk verdiğimde ben hani bugün atmazsam dün atmadım yarın da atmıyorum. Bir güne derken o zaman da çok aramızda bir şey olduğunu.
Canım istemiyor değil mi bu saatten sonra da öyle oluyor.
He. Ama böyle vlogumuz başlattığımızda devamı da geleceğini umuyorum.
Benim dünkü videoma yazmış ya bir iki tane izleyicimiz, sen biliyorsun işte dört gözle bekliyor gibisine diye.
Evet.
Ben ayağımı gazdan çektim.
Çektim de işte hafif fren de okul bölgesi ya, çoluk çocuk çıkar bir şey. Arabaya iyi alışman lazım önce şey yapmak için.
İnşallah he. Biraz böyle alıştım ya. İnşallah.
Böyle böyle sürecek alışacak arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman videonun devamında görüşürüz.
Şu düşen de ekmek mi yiyorsun? Değil mi?
Köpük. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle kuşlar da acıkmışlarmışmış. İyi yiyorlar bak hele. Biraz gece oldu ya bugün. Şu kuş da arkadaşlar bunun kardeşi öldü. Geçen bayağı uğraştım. İlacını şeysini verdim ama hastaydı, öldü. Bu iyi çok şükür, şunu görüyorsunuz tek. Bunu da böyle alışmış bak. Bu şeyde yemiyor. Buna da böyle atıyorum. Bu yerde yiyor. Aldığım arkadaş böyle yerde beslemiş galiba bunu. Şurada bak yem var ama orada yemiyor. Ben de onun için ona ayrı atıyorum. Acaba öbürde mi öyle yiyor ki diye şey yaptım. Şu anda ekmeği diyor ki bak o da yayılmaya çıkmaya çalışıyor. Arabamızın biri daha kuzlamış arkadaşlar. Kış günü ama iyi kuzluyorlar maşallah yine de. Havalar da fazla soğuk olmadığından yavrular da iyi sağlıklı şu anda. İnşallah böyleler. Bak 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 dönüşte. Kümesimizde de arkadaşlar sadece 4 tane kuş kaldı. Bunda ikisi yine o öbür kümes alınacak. İkisi de satılacak. Bunları da görüyorsunuz. Bunlar da hemen çıkacaklar bak. Durun durun sizin yemeği içeri verin. Burada yiyin sıcacık.
Yavrulara bak hele, küçük küçük, Allah Allah. Ötüyorlar bak da onlar. Bunlar da acıkmış herhalde. Şuna bak şuna. Maşallah maşallah. Bunlar için bunları almadım arkadaşlar. Bunlar kuzlamışmış. Bunlar da büyüdükten sonra bunlar da öbür kümes alacağım. Burada kuş kalmıyor yani, burada tavuk kümesi olacak. Şöyle bayağı büyük görüyorsunuz.
Namazın.
İyi, bir daha de.
Allah'ın dediği olsun.
<laughs>
Allah sözün.
Öyle de. Sür Allah'ın dediği olur de.
Sık baba kalmaz namazın. Allah'ın dediği olsun. Sözün Allah.
<laughs> Efe baba sen ne ördün ya la? Burada evcilik yapmışlar.
Ömer ev yapıyor.
Ben yaptım baba.
Sen mi yaptın? İyi yapmışsın.
Evet, bu oturuyor bu saat.
Arkadaşlar şeyciler geldi. Çamaşır makineciler geldi. Babamın çamaşır makinesini bağladılar şimdi. Muslukta ama kaçma varmış değil mi? Muslukta kaçırıyormuş, o değişecekmiş. Sen ne ördün ebe? İyi. Allah kabul etsin inşallah. Şöyle de sini getirdiler arkadaşlar.
Yavaş. Ne örüyorsunuz anne? Ben de kalkıyor sanıyorum.
Minder alıyorum.
Al Hasan onu bir ver.
Niye?
Beni kaldıracak
Ömer dursun la. Ben de ne oluyorsunuz?
Ben de annem kalkıyor diye elini tutuyorum.
Ben de kalkıyor belli olmuş şöyle.
Yok lan kalkmıyorum. Bak hele diyor.
Çekilin ya da gelsin.
Yüksel'in de 40 dakikası 35 dakikası kaldı arkadaşlar. Okuldan çıkmasını onu alıp geleceğim. Şöyle bir ikisini yiyeyim, ağzım tatlansın.
Annem
Senin de güzel olmuş Hasan.
Sen ne oldun yani?
Ben gidiyor ebenine ikimiz.
Nereye gidiyorsunuz?
Baba, ebe kucağına.
Gezmeye.
Sabaha da uçuyorlar.
Allah'ım.
Biz eben uçuruyor beni yanında.
Allah'ım kabul etsin inşallah.
Alamı.
Efe kucağıma mı alayım?
Sonra koltuğa otur.
He.
Ama senin oynamak için oturdu abi.
O da oynasın ha. O da yazın.
Abi abi.
Ben kaymazdım.
Bağırmak yok. Bağırmak yok.
Kayıyor buna şey yaptık ya kızlar.
He.
Minderleri öyle döşelim.
Ayağın kolunu hem kıran.
Öyle sana.
<laughs> Efe baba bir el salla, bay bay yap hele bir izleyicilerimize. Bay bay yap.
Hadi yap bakalım.
Yap oğlum hadi. Bir bay bay yap. Ha? Aslanım benim.
Benim de vurduran
Buraya buraya.
Efe iyi oldu ama.
Her gün buraya
Hastane ya.
Yeşil nasıl yakışıyor?
He.
Ne yakın?
Baba.
Ana aslanım benim.
Baba.
Dayısı bir şarkı söyle de bir keyfine gelsin.
Ha, bak hele bakışına.
Şarkı söyleyeyim mi sana?
He.
Sever benim şarkıları hep izliyor arkadaşlar. Ben en çok herhalde izleyici şey yapan beni Efe herhalde da en çok izleyen.
Ömer'cim yapmaz mısın annem?
Evet sen şeyine bak.
Hep birini bitiriyor birini. Düğün videolarını acayip seviyor. Açıyor bir sıradan atlatıyor.
Dayını bul diyorum hemen buluyor bana.
He.
Biliyor da.
Telefon efendi. Efe bana bak. Bay bay.
<laughs> Oğlanı da gülüyor daha aynı biliyor musun? Şimdi çamaşır makinesi yapan oğlanı he, ona gülüyor. O buna gülümser, o da bu da ona gülümser.
Otur yanımıza. Otur.
He, yanımıza oturdu.
Bunların üstüne düşün.
Aslanım benim aslanım benim.
Ben de ondan yiyeyim arkadaşlar. O zaman bana afiyet olsun.
Bir türkü çığıraydın Efe ya sen gözüne bakıyordun.
Çağır her zaman bir çağırıyor.
Bir daha çığır bakalım. Benim kanalda çığırmaz. Söyle bak. Hadi.
Ne canım, söyle.
Söyle, utanma Yükselim, söyle, utanma.
Ömer türkü söyle Ömer.
Sen söyle sen.
Sen söyle.
Ben ne söyleyeyim, ben her zaman türkü söylüyorum. Benim
Buna bak hele, evimden dövüşüyor, çekiyor, geri de dibine sokuluyor.
Ömer, Ömer, Ömer.
Ömer,
Şuraya, şuraya ben çekileyim de. Gel.
Yüksele oyun havası söyleyeceğim. Ben uzun hava söylerim.
Gel.
Oyun havası söylerim.
Gel. O hasta yazık hasta.
Anne hasta olmuş abi.
Hasta oğlum mu? Şişmiş, üşütmüş abin.
Ey kuzum hasta. Gel
Baba yazık Ömer alma.
Bırak bırak yazık abiye.
Çekiliyorlar.
Taşını da al diyor.
Vay kuzum vay vay.
Hadi Yastığını al.
Çekiliyor vallahi.
Gel efendim buraya gel. Gel aslanım. Gel.
Bu buraya yapıyor bacı. O buraya gel.
Tamam öyle şimdi orada oyna, geri yerine koy hadi. Buraya geliyor bak. Ha geldi bak.
Su oturuyor.
Evet çıkar gel bu yana gel. Şuraya gel aklım. Ama ya şey çıktı böyle.
Ne oldu oraya mı çıksın ta?
Düşer oradan.
Ne olsun tavanda lan?
Oturdum.
Tavanda. Tavana oturulur mu lan? Sen çık da otur bakalım tavana hadi.
Kime diyorsun sen? Kime diyorsun yine?
Yüksel tavana çıkacağım şefe. Orada oturacağımış. Ben de sen çık diyorum ya buna. Ne ya, ne bu?
Yemek pişireceğim akşama yiyecek. Orucuk ya.
Ha, Allah'ım kabul etsin inşallah.
Yemek pişecek.
Bıçak olsa ben de soyardım burada.
Bir tane getirdim dedim.
Sen ne oradan Rukuş?
Vallahi ne olursun Rukuş. Yuvarlanıyor bir o yana gidiyor bir bu yana.
İyi ne öğreceksin ya? İdare et bari.
Araba alım gitti. Ara diyorum araba.
Ben daha yeni arayacaktım unuttum şeyi. Adamlar da çağırınca kaldı şey deyince. Babam arasında.
Normalde biz böyle çıklığa gidecektik. Anlaştık Hamza'yla.
Çıktık bitti.
Ha, hasta bir tane abimiz varmış arkadaşlar. Onu o da hastaneye götürmüş. Ama yolda denk gelmedik, görmedik birbirimizi.
Hasan akşam bizi bir izleyicimiz aradı.
Evet.
Elmas Topuz muydu? Adını da tuttum.
Elmas Aydın mı?
Yok.
Öyle de bir izleyicimiz var soy ismi Topuz olan.
Topuz herhalde.
He.
Biz gitmeyecek.
Telefonu çekmedi. Akşam anlaşamadı. Sonra bir daha aradı. Dışarı çıktı. Sizin orada diyor, hocam diyor hasta diyor. Onun hastanın şeyi otu iyi geliyormuş.
Çıtlık.
Ne otu diyor da bana?
Koyun otu mu?
Koyun otu değil.
Koyun otu değil o başka bir şey otu diyor.
Ne otu? Bizim o köyde yok ottan.
Bizim orada
Yalnız siz topluyorsunuz diyor ottan. Onlarkinde de adı değişmiş.
Adı değişik pek.
Resmini gönder diyelim.
Ben gelsem bana gösterin o otu diyor. Ben de gel dedim, eğer biliyorsan dedim. Gösteririm şey toplayalım sana dedim.
He.
Resmini attık o şeyi.
Öyle o yapması lazım işte resmini.
Kendisi biz gösterecek, bize düşürecek.
O da şimdi havalar yağışlı gidiyordum. Bugün de hava iyi. Çarşamba gün arayayım ben seni. Ben de gel ara dedim.
He.
Ona bir iyiliğimiz dokunsun diye.
Allah'ım ona da şifalar versin inşallah abimize, kardeşimize.
Kapanınca Hamza'ya sor Ama diyorsun.
He.
Bütün hastalara iyilikler versin, kurban olduğum.
Ne? Nere lan? Gitmeyecekler bunlar. Burada kalıyorlar lan.
Bizde şey yok arkadaşlar. Ben öyle
Şşt, ses ol bak, sen çok sesin çıkıyor bak. Size diyor.
Yersin elimize ne gelse yapar.
Bura bizim evimiz oğlum.
Eğer bildiğimiz bir otsa toplar, salarız.
Allah Allah, babana.
Diyeceğim şimdi.
Evet. Elimizde kalmaz yani.
Burası bunların evi.
Kimin evi burası? Sen bilmiyor musun bura kimin evi?
Yüksel babasını paylaşamıyor. Benim babam senin baban değil diyor.
Burası Yüksel babanın evi olduğuna göre, Yüksel de bizim babamız olduğuna göre burada bizim evimiz.
Ha.
Aynı yıktı kanka.
Aynen. Eşitlik.
İkisi de sizin eviniz.
Orada benim evim, burada benim evim. O da benim evim.
Hayırdır.
Burası benim evim, orası
O babaannem benim de annem olur.
Haydi yükselir.
İki.
İki tane evim var tabii. Üç tane evim var. Bir tane ben çıkarım.
Yazık yıkıyor.
Çocuğu niye sırdırıyorsun?
Beş tane, beş tane.
Dalga geçiyor biliyor musun onunla?
Gösteririm.
Göster. Göster.
Sen hapsene atar.
Hapse atacağım beni. Bak. İki oldu beni hapse.
Nasıl gidiyor şöyle?
Bu nasıl sever onun lafını?
Hamza da atıyor da beni yalnız bırakmayın olmasın diye.
Ya, daha ne istiyor böyle
Ya daha canım ne istiyor?
Alo.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Selamünaleyküm.